Fatih Ahmet Baba Türbesi yeni yüzüyle görenleri kendine hayran bırakıyor.
Efendim biz buraların daha önceki eski hallerini de görüyoruz. Gerçekten bakımsız, ilgisizdi. Ee, yani burası büyük bir değerdir. Fethi Ahmet Baba e, Elazığ'a mal olmuş büyük bir e, manevi önderlerimizdendir. E, burasının böyle bu şekilde restorasyon yapılıp güzelleştirilmesi hepimizi çok mutlu etti. E, İnşallah e, herhalde dere kısmında muhtarımızla görüştü. Onların da ıslahı yapılacak. Burası bir küçük bir Somuncu Baba örneği gibi olması hedefimiz. Zaten muhtarımız da sağ olsun o konuda çalışıyor. Diğer hizmetlerini de çok takdir ediyoruz. Her şeyin daha güzel olacağı, Elazığ'ın ilgi çekeceği, Elazığlı vatandaşlarımızın gelip burada güzel bir şekilde e, e, duasını yapabileceği, dinleneceği, birbirini bu şekilde ziyaret edeceği yerler olacak. Yani biz takdir ediyoruz.
Çok güzel olmuş buralar. Eskiden böyle değildi. O kadar güzel olmuş ki hiç böyle bakmaya doyamadık her tarafa.
Güzel. Eskiden yani pek güzel değildi. Sağ olsun Muhtar Bey'in icraatları belli oluyor. Daha da güzel olacak. Bu derenin ıslah edilmesiyle herhalde güzel olur. Öyle tahmin ediyorum.
Buranın görünüşü her yönüyle değişiklik olduğu bakışta belli olur zaten. Her zaman da geldiğimiz yerdir ama bu sefer daha farklı gördük. Daha modern, daha iyi olmasını ben istiyoruz. Daha iyi olmasını istiyoruz. Çünkü burası Fatih Ahmet Baba'nın mekanıdır. Bu mekan dünya durdukça inşallah duracaktır. Allah bütün hastalara da şifa nasip etsin. Hanım rahatsız getirdik. Allah rahatsızlık versin. Allah iyi etsin.
Elazığ Belediyesi tarafından çevre düzenlenmesi yapılan türbe, koronavirüs salgını dolayısıyla ziyarete kapalı. Her zaman geldikleri türbeyi bu defa farklı gören vatandaşlar, başta Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları olmak üzere emeği geçenlere teşekkür ettiler.
Burayı fevkalade güzel buldum, rahat buldum. Rahat, huzurlu bir ortam burada. Dualarım var. İnşallah bu, bu burası daha iyi olur.
Türbeyi ziyarete gelen vatandaşlar salgının ülkemizden yok olması için dua ettiler.
Cenab-ı Allah bütün dünyaya, bütün insanlara bir sağlık versin. Bir an evvel kurtulsunlar. Yani kul azmadıkça Allah eziyet vermez. Yani biraz da insanlarda kaynaklanıyor. Hijyenik durumlarına şey yapmıyorlar. Çarşıda ve bütün her tarafta marketlerde maske takmadan e, geziyorlar. Yani bize bir şey olmaz diyorlar ama Allah Kur'an'da diyor ki kendi nefsinizi tehlikeye atmayın.
Bak şimdi bu tabiatın içerisindeyiz. Yine ben maskeyi takmışım.
Tarihi kent Harput Mahallesi'nde bulunan Fethi Ahmet Baba yapılan çevre düzenlemesiyle yeni yüzüne kavuştu. Ancak yaşanan salgın dolayısıyla şu an kapıları ziyaretçilerine açık değil. Salgından sonra, geçen süreçten sonra, iyileşme ve normalleşme sürecinden sonra kapıları yine ziyaretçilere yeni yüzüyle birlikte açılacak. Peki burada neler yapıldı, ne tür çalışmalar düzenlendi? Cevabını muhtarımızdan alacağız. Efendim, neler yapıldı burada?
Hoş geldiniz efendim. Harput Merkez Mahalle Muhtarı Fethi Ahmet Baba da Park Bahçeler Müdürümüz Elazığ Belediye Başkanımıza söylediğimizde neden olmasın bizim için çok değerli dedi. E, bütün türbelerimiz Fethi Ahmet Baba'da keza öyleydi. E, ne yaptık efendim? E, girişten tutun da sağlı sollu ve çınarların etrafı, alt taraflar e, çok güzel bir çalışma oldu. Çiçeklerle, güllerle e, buralarda güzel bir çalışma oldu. Ee, yeni yüzüyle inşallah bayramdan sonra vatandaşlarımızın da burada ziyaretini açacağız diye düşünüyorum. Bu koronavirüsü inşallah bayramdan sonra da hafifler. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, pandemi e, şeyle inşallah kararı gevşetilir. Biz de bu süreç içerisinde e, türbeyi ziyarete açarız. Türbenin içerisinde de dezenfekte çalışması yapıldı. Temizlik çalışması da bugün de e, yapılıyor. İnşallah e, en kısa sürede vatandaşlarımız heyecanla bekliyor. Bunun bilgisi e, düşüncesi içerisindeyim, haberim oluyor.
Gündüzü ayrı, gecesi ayrı güzel oldu diyerek Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür eden Harput Mahalle Muhtarı Zülküf Demirpolat, türbede yapılan çalışmaları anlattı.
Burada ayrıyeten ışıklandırma, biliyorsunuz biz burada bir serzenişte geçen senede bir e, sahur programında bir serzenişte bulunduk. Nedir bu? Fethi Ahmet Baba Türbesi karanlıktı. Buralara e, vatandaşlar gelip ziyaret edemiyordu geceleri, akşamları. Ama şu anda gündüze ayrı güzel olan, gecesi de aydınlık olan bir Fethi Ahmet Baba'dayız. İnşallah Rabbim burada gelip dua edenlerin, buralara gelip ne arzuları varsa, ne dilekleri varsa, Elazığlıların ve gurbette bulunan bütün vatandaşlarımızın Rabbim gönüllerine göre versin. Hastalarsa inşallah Rabbim şifasını versin. Ne dilekleri varsa onu versin. En büyük teşekkürü biz buradan Elazığ Belediye Başkanımıza ve Park Bahçeler Müdürümüze ve İrfan Bey'e yapmak istiyoruz. Allah razı olsun. Yani ne söylüyorsak Harput için kesinlikle geri çevrilmiyor. E, çünkü Harputsuz bir Elazığ, Elazığsız bir Harput düşünülemiyor. Başkanımızın zaten bu e, sloganı, hayali. İnşallah önümüzdeki günler içerisinde Harput daha güzel olacak. Harput'un e, her tarafı. Sıra nereye geldi bunu da söyleyeyim. E, Meyrem Ana Kilisesi'ne.
En kısa zamanda da bayramdan sonra Meyrem Ana Kilisesi on beş Ağustos onların dini bayramı. Allah'ın izniyle inşallah o, bu süreçte orayı da en güzel bir şekilde peyyaz çalışması yaparak orayı da e, Süryani vatandaşlarımızın da e, ziyaretlerini açacağız.
Türbede bulunan dere ıslahının da yapılması ile daha güzel olacağını ifade eden Muhtar Demirpolat, türbe için bir de hayalini paylaştı.
Dere ıslahı olmazsa olmazımız. Dere ıslahı mutlaka olması lazım. Dere ıslahı hakikaten çok kötü bir durumda. Belki çektiniz, e, dere ıslahı olursa alt tarafa e, nere Dabakane yoluna şöyle bir e, set yaparsak, bu suyu tekrar oradan alır yukarıya doğru basarsak tekrar burada olta balıkçılığını inşallah sergileriz diye düşünüyoruz vatandaşların. Yani buraları geldiği zaman kurban kesim yeriyle burada e, böyle yemek pişirme yerleriyle şu dere ıslahından birlikte şu üst tarafa, yani türbeden aşağı inenden yolun üst tarafına inşallah kurban kesim yeri Sayın Başkanımız da onay verdi. En kısa zamanda kurban kesim yerinde yaparsak vatandaşlarımızın, benim hayalim Somuncu Baba yolunda e, mı Somuncu Baba yolundan daha güzel olacak. Çünkü iradeli bir başkanımız var. Harput'a değer veren bir başkanımız var. O yüzden söylüyorum, Allah dostları her tarafta Allah dostudur. Ama bakım onarım olarak maalesef biz çok geriydik. Türkiye'nin en gerisinde belki bizlerdik. Ama bu saatten sonra, bu yıldan sonra ben bir hedef koymuştuk. Harput iki bin yirmi yılı Harput yılı ilan etmiştik. E, o hedefimize de ulaşıyoruz, ulaşmaya da devam edeceğiz.
Demirpolat'ın vatandaşlardan bir de talebi vardı.
Ziyarete gelen özellikle vatandaşlarımıza, Harput'ta piknik yapan, bunu özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Türbeleri ziyaret eden bütün vatandaşlarımıza Allah rızası için gelip yazı yazmayın. Piknik yaptığınız zaman yediğiniz e, bütün yiyecekleri, poşetlerini mutlaka çöp poşetlerine atmanız lazım. Hele hele türbeleri Allah dostlarına, siz bu Allah dostlarına değer vermezseniz bu Allah dostları bulunduğu makamları mutlaka terk ederlermiş. Yani bizler buraları temiz tutarak, buraları e, en büyük bizim değerimiz ne? Temizliktir. Buraya gelip ziyaret ettiğimiz zaman bir tek temiz gelip dua ediyorsun. Buralardan Allah'tan bir şey e, beklentim var ama buralarda pis edip, buraları kirletip çekip gidiyorsun. Bu olmaması lazım. Biz özellikle vatandaşlarımızdan ricamız Allah rızası için türbelere geldiğiniz zaman, Harput'a geldiğiniz zaman buraları mutlaka temiz tutmamız lazım. Rahmetli Erbakan'ın bir sözü aklıma geldi. Harput'ta abdestsiz gezelim vay haline demişlerdi. Ben de Harput'u mutlaka e, temiz tutalım. Temiz tutmayanın bize şöyle diyelim, vay haline diyelim.
Allah hepinizden razı olsun. Kanal Fırat ailesine de bu Fethi Ahmet Baba Türbesi'nden bizler sizlere duacıyız. Dua etmeye devam edecek. Allah sizlerden razı olsun. Her zaman Harput'un yanındasınız, Harputların yanındasınız.
Uzun yıllardır türbenin bekçiliğini yapan Enver Özoğulları ise eski haliyle yeni halini kıyaslayınca bugünlere şükür dedi.
Vallahi eski hali pek iyi değildi. Allah razı olsun muhtarımızın sayesinde bayağı güzelleşti buralar. Muhtarımızın çok iyiliği oldu bize buralara. Hiç durmuyor yani. Buraya değil Harput'a yani komple devamlı çalışıyor yani. Biz razıyız kendisinden. Çok büyük işler yaptı muhtarımız. Yani hiç şimdiye kadar kesinlikle muhtarımızın yaptığını kimse yapmadı. Biz burada gelen vatandaşa yardımcı da oluyoruz. Yani pikniğe falan geldikleri zaman icabında bir şeyler istiyorlar, veriyoruz. Razılar, herkes bizden memnun yani.